Selamünaleyküm. Baştan çekmedim, çekmek istemedim ya da o heyecanımı, o korkumu belli etmek istemedim. Bilmiyorum, bu şekilde karar aldım bugün sabah. Bugün sınava geldim arkadaşlar ve şu an saat hemen söylüyorum. Bugün pazar günü ve on biri dokuz geçiyor. Benim buçukta, on buçukta sınavım vardı. Ehliyet sınavım. Bu otuz iki kişimin sebebi sizce nedir? Tabii ki de kazandım. <laughs> İbrahim'in hali berbat. Çünkü yağmurun altında benden heyecanlı bir şekilde bekliyordu. Hatta hoca şey dedi İbrahim.
He.
Ferhat Hoca. Büşra dedi, senin eşin senden daha çok heyecanlı değil mi dedi. Evet hocam dedi.
He.
<laughs> Arkadaşlar çok güzeldi ve kazandım. Ehliyet aldım. <laughs> Ehliyetimi almadım da hani kazandım çok şükür. Size bir eve ulaşalım hayırlısıyla baştan sona bugünümü bir e, özetleyeyim ve neler geçirdik. Ben kimliğimi unuttum. İbrahim koştur koştur. Evimiz çok uzak değil, çok da yakın değil.
Oğlum ucucuna on dakika.
Koştur koştur son yirmi dakikada, son yirmi dakika, evet son yirmi dakikada gittin geldin.
Ne yirmi dakikası? on altı dakika.
Yani on altı dakika olsun tamam. Gitti geldi ama feci halde. Şu an İbrahim var ya sırılsıklam ıslak ya canım benim.
Ben seni sıkmam.
Koştur koştur nasıl koşturuyor nasıl koşturuyor, Allah razı olsun Allah. Rabbim bütün zorlu yollarından kolaylıkla geçmesini nasip etsin. Hepimizin de bizim de inşallah. Neyse biz eve ulaşalım. Size yağmuru göstereyim. O kadar güzel yağmurda sürdüm ki. Evet bazı küçük unutmalarım oldu ama hocam sağ olsun e, destek verdi unutmamam için. Ama zaten öyle yapma, yapması beni rahatlattı ve Allah razı olsun iyi ki de yaptı yani. Sonuçta heyecanlıydım ve benim en çok heyecanım, korkum son dakika kimliğimi unuttuğumu fark etmemdi. Size yağmuru göstereyim. Göz gözü görmüyor dedikleri gerçekten son dakika artık sınavı bitireceğim. Önümü görmüyorum. Bu şekilde şeyi çalıştırıp duruyorum. Şöyle göstereyim.
Onu tek seferde çalıştırsaydık keşke. Niye yapmadın?
Ne?
Tek seferde.
Çalıştırdım.
He?
Arada, arada duruyoruz diye hani kapat aç yapıyordum ama şeydeyken, yoldayken hep böyle açık.
He. Sen mi yapıyordun, onlar mı diyordu?
Hep ben yapıyordum. Hep böyle aç kapı ben yapıyordum ya, onlara bana hiçbir şey demiyordu.
Aferin sana. He.
Sadece şey dedim hocaya şöyle. Sadece L parka geçtiğimde e, baktık uzun süre kalacağım. Hocam şey hocaya dedim ki yanımdaki e, komisyona. Hocam boşa alıp rahatlayabilir miyim dedim. Tabii dedi. Aldım boşa, ayağımı çektim. Sonra dedi ki istersen el frenini de indirelim dedi.
He.
Kendi indirdi.
He.
Hı hı.
El freni çekebilirsin.
Evet çekebilirsin.
He. Alo. Aleykümselam. Uyuyor muydun müdürüm?
He.
Kimle konuşuyor acaba?
Geçti geçti çok şükür.
Kim?
Ufuk ufuk. Amin amin. Ben de tam o paralelden L'den gitti.
<laughs> Abi geçtim geçtim.
Dedim ki geçen sefer sen aradın. Bu sefer de ben arayayım dedim.
<laughs> Elhamdülillah Rabbim şükürler olsun ya.
Öyle diyor ya, giderken öyle diyor.
Elma.
Bu sefer diyor Ufuk abi diyor aramayacağım. Aramayacağım seni bu sefer dedi diyor.
<laughs>
Öyle deyince dedim ben arayayım bari. Ay, ay.
Elhamdülillah çok şükür.
Vallahi bundan sonra ben yandım ha. Şimdi sıra benim derdim. Ha, vallahi bize,
Çok şükür.
bize elektrikli gelmez de bize şey.
İkincisini aldım.
Ne anladı? Bisiklet alırım artık. Ne yapayım abi? Hem o hem o çok masraf olur. <laughs>
Bisiklet nedir be?
He.
Ehliyet almışım şurada. <laughs> İnşallah kullanmaya yavaş yavaş başlayacağım yani böyle şey.
Ha öyle dedi, hayırlı uğurlu olsun.
Kademe kademe başlayacağım. Yani böyle boş yolların hepsini de bana verebilir.
Dersler mi? Ha.
Sıkıntısız yollarda şöyle İbrahim görsün, engellemeyeyim bunu.
Ha.
Sıkıntısız yollarda efsane.
İyi. Ee, kurs nerede? Ha. Ha, Özdamla'ya gitti.
Özdamla'ya yazıldı.
He.
Şimdi size nerede yazıldığımı, ne kadara yazıldığımı, ee, ne kadar sürdüğünü, derslerimin ne kadar sürdüğünü
He. Öyle, amin amin abi. İyi bakın, konuşuruz abi. Şimdi ben araba kullanıyorum. Teşekkürler, görüşürüz abi, sağ olasın.
ve eh, ve e, direksiyon derslerimin ne kadar sürdüğünü özet bir şekilde hemen anlatacağım.
Hatun şuradan peçete ver bana birkaç parça.
Ehliyeti kazanan birisi sizce ne yapar? Tabii ki de sucuklu yumurta yemek ister. <laughs> O yüzden Şambi'me geldik. Ne almaya? Tabii ki de sucuk almaya.
Para. Aynı fark etmez.
Ehliyet sonrası sucuk. Evde taze şeyimiz var bebeğim.
Ne?
Taze e,
Bu dana salam nerede? Ben de kendime küçük aç bir dana salam alacağım. O piliç.
kilit salam.
Hindi.
O da şey hindi, şu hindi.
Hindi, hindi. Dana.
Antep fıstık dana.
Ama Antep fıstığı şundan alacağım.
Sade al.
Sadece. Şimdi. Sucuk. Dana sucuk. sekiz lira.
Hemen gidip üstümü çıkarmam lazım. Çok ıslandım. Kaç?
sekiz lira. yetmiş beş lira çok pahalı ama.
Şunlar ne? Şu iki tanesi. Oo, wow.
Buralar hep şeyde oluyordu. İndirimde indirimde bir şey de yani.
Gözleme yapayım mı sana?
Yok şey yapma zaten. Öyle ekstra bir şey yapma.
Ben de sadece sucuk ve kahvaltılık istiyorum. Normalde.
Şu piliç.
İbrahim.
Dana. Alayım mı bunu?
Al. Yani artık yapacak bir şey yok ha.
Şimdi A yüz bire mi bakalım?
Sen bilirsin, ona da bakabiliriz.
A yüz bire bakalım ya.
Aslında nerede A yüz bir vardı?
Hemen şu ileride sağda.
Yukarıda. İleride mi?
Hemen sağda değil mi?
Tamam, hadi gidelim.
Gel o zaman. Hadi bakalım.
Hı.
Bakalım neler varmış.
Şu an bak.
Bim'in ne? Yok almayacağım ya.
Tamam. <laughs> Al demedim.
Bakmalık sadece.
Bakma şu an dedim. Hayır yanlış gidiyor zaten de.
Bak bunlar ne? Bim'de bulamadık. A yüz bire geldik. Hatta A yüz bire bakalım dedik. Yani Bim'de.
Burada bunların hesapları doldurdu. Dana sucuk yirmi altı lira. üç yüz on sekiz lira. Bak şu indirimde.
Şu ne kadarmış? Dil peyniri. on sekiz.
on sekiz lira. Şöyle alayım, bu yeter bize. Ben hep bundan alıyorum.
Olur. Şundan alayım mı dil peyniri?
Bir tane mi alayım, iki tane mi alayım? on sekiz buçuk. sekiz sekiz otuz altı aynı fiyata geliyor aslında da. Gram olarak fazla oluyor şöyle ikisi.
Fark etmez. Hangisi fazla?
Böyle iki tane alırsam gram olarak daha fazla oluyor.
E tamam öyle al.
Değil mi?
Bir tane de dil peyniri alayım kendime.
Al hadi sen.
Bir tane de kaşar alak bari gelmişken.
Sen ne iş?
Tamam.
Bu ne? Kuymak peyniri.
Kuymaklık. Şunlar şey kaşarlar, dilim kaşarlar.
Tost peyniri, tost.
Nerede kaşarlar?
Tost peyniri mi?
Diğer tarafta bak. Şu hemen diğer tarafta.
Dur şeye bakacağım.
Halı gelmiş. Kaşar. Nerede? Ha, şunlar.
yetmiş iki lira. Oğlum çok pahalı ya.
Oha yuh. Bu ne ya? yüz on yedi T L ne demek? Çüş.
Bu ne? Kaşar mı tost mu diyor. Tost diyor.
Tost diyor.
Tost olmaz. Tost kalan parçalardan yapıyorlar. Yok ya. Aha şimdi.
Şu ne kadar?
Şimdi almıyor. otuz sekiz lira tost peyniri ama. Taze kaşar elli bir lira. Çüş. Tulum. Hellim. Pahalı be, gerek yok şu an onlara. Sadece sucuk alacağım ben.
Hı, tamam o zaman.
Dilimli sucuk.
Tamam. Pekala. Hadi ben de bunu aldım. Çok üşüdük.
Nane sucuk
Hı?
Ne dana mı?
Bilmiyorum. Bakıyorum.
Dana ama şey.
Tereyağına bak. Yuh.
Ben şundan alayım.
Küçücük şeydeki ya.
Dana eti kalitelidir.
Tamam. Hadi alalım ve eve gidelim, kahvaltı yapalım.
Tamam mı? Yani bak şurada yirmi yedi liraymış. iki yüz elli gram. Bu da iki lira.
Evet, sıra geldi. Ehliyetimi almaya gitmeye. İzin aldım ve iş yerinden çıktım. Bütün belgelerim de elimde. Belgelerimi aldım ve gidip ehliyet kimliğimi almaya gidiyorum inşallah nasipse. Ee, bayağı bir ara paylaşmak istemedim ki kazandığım gün ve kimliğimi aldığım gün aynı videoda olsun istedim o sebeple. O yüzden görüşmek üzere.
Geldim ve sıra aldım. Şimdi bekliyorum. Sıra numaram ve burada da belgelerim. Hadi bakalım. Tekrar selamünaleyküm. Nasılsınız? İyi misiniz? Şu an müsaitken İbrahim sınava girdi ve ben arabada yine onu bekliyorum. Ee, okulun bahçesine gitmek istemedim çünkü orası sıcaktır diye düşünüyorum. Burası da sıcak ama orası ayakta kalacağım için daha böyle zor gibi geldi bana. Arabada kalmayı tercih ettim. Ee, şimdi öncelikle size müsaitken hemen böyle bir açıklama yapayım ve e, şu ana kadar neler oldu, bu ay içerisinde neler yaptım onları anlatmak istiyorum özetle. Özetle çünkü daha paylaşmadığım ve e, bunun içerisine katarak paylaştığım az önce izlediğiniz e, bölümler olacak büyük bir ihtimal. Yani ehliyetle alakalı sorularınızı ve merak edilenleri söyleyeceğim. Evet, elhamdülillah, şükürler olsun ben kazandım. Yani sınavı aldım. <laughs> Ve e, diplomamı da aldım kurstan. E, belgelerim gelmiş. Sadece gidip çıkartmak kalmıştı. Onu da dün gittim. Maalesef gittim ama ortada kaldım gibi bir şey oldu. Neyse, baştan anlatıyorum. Şimdi baştan başa dönüyoruz. <laughs> Kendimi toparlayayım. Ee, birincisi sınav günü gördünüz zaten az önceki heyecanımı. Direkt onu paylaştım. İlk önce onu paylaşsam yoksa ilk önce söylesem mi? Ya da ilk önce kendim söyleyeyim mi acaba? Şu an bayağı bir düşündüm. Neyse, ilk önce paylaşmış olurum büyük bir ihtimal. Ya şu an onu düşünüyorum. <laughs> Neyse, e, paylaşmış olurum diye düşünüyorum ben. O yüzden sizle de böyle e, burayı kesmeden bu şekilde paylaşırım. Komik olur, güzel olur bizim için. E, doğal olmayı seçiyorum. Şu an herhangi bir tripodum ya da herhangi bir telefonumu eklediğim, koyduğum bir yerim yok. Sadece önümdeki boş bir alana e, koydum telefonumu, sabitledim. O şekilde şu an sizinle sohbet ediyorum gibi hissediyorum kendimi. Bu birincisi. İkincisi, şimdi biz sınava gittik arkadaşlar sabah. İbrahim bana çıkışta dedi ki canım her şeyin hazır mı, her şeyin yanında mı dedi. Evet dedi. Tamam. Hazırlandık, çıktık. Yağmurlu bir gündü. Ve o yağmurlu günde sınava gittik. Hatta erken gittik. Bir de filtre kahvelerimizi yapmışız. Termosumuza koymuşuz. Termostan sonra termosla beraber bardaklarımızı almışız. Her şeyimiz hazır. Sınav alanına gittik. Benden önceki arkadaşı izlemek için çok erken gitmiş olduk. Ve o arkadaş gittik. Hemen başladı sınava. Gittiğimiz alana yani. Sınava başladı.
Gerçi biz gittiğimizde başlamıştı da Paralel Park'ta olabilir. Galiba Paralel Park'taydı. Paralel Park'ta sonra L Park'a geçerken biz o, o ara gördük arkadaşı. Ee, biz de hemen L Park'ın hemen arka kısmı boş bir alan var. Oraya girdik. Hemen onu beklemeye başladık. Arkadaş kaldı. Yani e, L Park'ta şu şekilde iki uzun boy, yani boy olarak, yani enlemesine değil de böyle boylu olan bir kısma girdiğinizi düşünün. O şekilde L Park'ta dubaların arasına şu şekilde gireceksiniz. Böyle kendinizi ayarlayıp dubalara çarpmadan, şu iki dubaya çarpmadan şu şekilde girip düz bir şekilde arkaya, en arka dubaya çarpmadan da ortalayıp durmanız gerekiyor. Aynı şekilde durduğunuz gibi geri çıkmanız gerekiyor gibi bir şey. Şu an yeni eğitim almış birisi olarak söylüyorum. Yoksa birçok yani bilmişliğimizden ya da çok aşırı bildiğimizden değil. Sadece olanı anlatmak için <laughs> anlatıyorum. Yanlış anlaşılmasın. Ee, L Park'ta kaldı ve biz hani indik İbrahim'le, orada izliyorduk zaten, arkadaşı kaldığını da gördük. Ee, hocam direkt şey dedi, sırada sen varsın değil mi Büşra? Evet hocam ben varım dedim ve direkt dedi ki e, bir on beş dakika çay molası, kahve molası yapacaklarmış. Bir on beş yirmi dakika oraya gittiler. Sonra biz de bekledik tabii ki de İbrahim'le. Bizim başlangıç alanımız diye bir mekan vardı, otuz yedi numaralı. Oraya gittik. Onun karşısında kahve içiyorduk ki İbrahim dedi ki hadi gel dedi, hani karşı yola otuz dördün önüne geçelim. Araç gelirse orada olmuş oluruz. Tamam dedik. Yağmurlu gün ama bu, bu sayede yani üzerimizde çok ince şeyler var. Öyle hani üzerimize yelekimsi şeyler almıştık, böyle ince yani. Çok kalın bir şey değil. Ee, sonra bu kadar detaylı anlatıyorum çünkü ben uzun, yani üç hafta oldu bu sınavı alalı ve uzun zamandır oturup böyle bir müsait olamamıştım anlatmak için. Şu an kendim bile heyecanlandım. <laughs> Yine aynı şeyleri yaşıyormuş gibi hissettim. Karşıya geçerken telefon, şey, çantamı aldım elime. İbrahim'e dedim ki, ben dedim içimden dedim aslında, dedim ki ben bir dedim hani kimliğimi yanıma almış mıydım, bir tekrar bir kontrol edeyim dedim. Öylesine aslında kimliğim çantamda diye tahmin ediyordum. Yani çantamda diye ben e, hani her şeyimi almış gelmişim sonuçta, öyle düşünüyorum. Ben çantamı, şu küçük çantamı, zaten bir ön bir arka var, başka da bir küçük bir kısmı yok yani. Öne baktım, arkaya baktım, orta kısma baktım. E, şey yok. Ay, ehliyet dedim, Allah konuşturdu. E, kimliğim yok. Ben tabii şok içerisinde saate baktım, on dokuz dakikamız vardı. İbrahim arabaya binip giderken on altı dakikaydı. Yani iki dakika geçmişti. on altı dakika içerisinde ben karşıya geçtim. O yolda sağlı sollu yürürken, o yağmurun altında bir de yağmur bastırdı mı?
O yağmurun altında bir motor daha geçiyor. Bir motosiklet. Onu da bekleyelim. Gerçi bu sessizmiş ama olsun. Tamam, geçti. O yağmurun altında o kadar çok dua ettim ki, yani Allah'ım tek sorunum sadece unutmak olsun, hayırlısıyla yetiştireyim, hayırlısıyla yetişsin, gelsin, hayırlısıyla alayım, hayırlı güzel bir şoför olayım diye o kadar çok dua ettim ki o an. Yani hani her şey için dua ettim, yağmurun altındaydım. Yani bekle, hani yapacak bir şey yok, düşünsenize. Yapacak bir şey yok, beklemeniz gerekiyor. Bekleyeceğiniz bir on, on beş yirmi dakikanız var, onu da biliyorsunuz. Ve o an ne yapabilirsiniz ki? Hiçbir şey. Yani sadece gerçekten o özellikle yağmurun altındaki duayı kaçırmamak adına, e, bir de hani korku var içeris-, içimde, yani o ayrı bir dert zaten, ayrı bir hikaye yani benim için. E, dedim ki duayı kaçırmayayım. Özellikle yağmur altındaki duayı hiç kaçırmayayım. Belki hayırlısıyla bu dua e, beni kurtarabilir diye düşünerekten. Yani her türlü her şeyimizi kurtarır, dua etmemiz gerekiyor diye düşünerekten e, bolca dua ettim. Ama nasıl dua ediyorum böyle, sağlı geliyorum, sollu geliyorum, sağlı geliyorum, sollu geliyorum böyle. Sürekli yürüyerek dua ediyorum böyle. Ha, şu kadarcık iki üç al- alan şey numaralık şöyle şöyle numaralar var. Ben üç numara arasında gidip geri geliyorum, gidip geri geliyorum. Bu arada da bizim arkamız ve önümüzdeki araçlarda iki defa sınav başladı. Yani hani bir önümde bir sıra sınav başladı, bir arkamda. O zaman da ben gelip gidiyorum ya. E, aa bu aday da bekliyor falan diye konuşuyorlardı kendi aralarında ama ben o ara kendimi Rabbime kaptırmışım, dua ediyorum. <laughs> İşte sonrası ben İbrahim'i aradım. Düşünsenize kimliğinizi unutmuşsunuz. Eşiniz size kızacak mı? Ne tepki verecek? Nasıl bir şey söyleyecek? O an böyle bir bilmiyorum. Hani normalde eşim benim sinirli bir insan değil. Ama o anki tepkisini ölçemedim. Çünkü eve çok uzak değiliz. Evet. Ama yarım saatlik mesafemiz vardı. Yani bir yirmi dakika sürecek. Tam böyle hani on altı dakikada git gel yapabilecek bir yol değildi yani. Asla değildi. Ne kırmızı ışık bırakmış, ne selektör yapmama şeysini hepsini kullanmış, ne böyle nasıl diyeyim size böyle yer verin diye zurnalarla şeylerle mi gitmiş ve böyle zikzaklı mı gitmiş, her yerimi her yolumu denemiş. Ya İbrahim var ya her şeyi denemiş o gün. Gidene, gidip geri gel, gelebilmek için. Ee, aradığında eve yeni girdim. Kimliğin nerede dedi. Diğer çantamda dedim. Hem de onu diğer, yani daha yeni değiştirmişim ve kapının önünde bırakmışım. Dedim ki kapının önünde, hemen çantanın önünde. Çantanın içinde olması gerekiyor. Aldığı gibi geri çıkmış saniyeler içerisinde. Düşünsenize karşı yola İbrahim arabayı durdurdu, geldi durdurdu. Önüme de sınav aracı durdu. Bu şekilde karşı yoldayız. Ben buradayım tabii ki de. İbrahim indi. Tam karşı ortaya geçti. O yeşil alanı tekrar karşıya geçecek. Hoca indi bu defa.
Hoca indi, Büşra kimlik dedi. İbrahim geldi arkamdan, tam böyle arkamdan. Büşra Sözen dedi. Evet hocam dedim. Kimliği alır almaz kimlik dedi. Buyurun kimlik dedim. Yani saniyeler içerisinde böyle arkamdan alıp hocaya vermemle e, milim farkı yani saniyelerde. E, o şekilde yetişmiş olduk. Çünkü birinci sınavımda e, olmaması gereken, yani yapmamam gereken hat, ben hata diyorum. Çünkü yani hata olmasa bırakmazlardı. E, tabii ki de yani bırakmazlardı. Şu an mesela burayı göstersem ne teker teker üstüne, ne arabanın camı aynı şekilde durmuş, ne hani gerçek hayatta o şekilde olmuyor. Ama gerçekten de şu anda çok zorluyorlar sınavda, aşırı zorluyorlar. E, ortada kesildi. E, oluyor bitiyor diye düşünüyorum. Neyse velhasıl ben sınavı aldım arkadaşlar. Çok güzeldi, çok rahattı. Ben o kadar free, o kadar rahattım ki sadece çok yağmur yağıyordu. Ve o yağmurda bir yandan direksiyonu tutuyorum, bir yandan şu iki parmaklı, şu iki parmaklı birini e, cam sileceği açıyorum, birini de sağ sol yapıyorum. Bir yandan şöyleyim ama ben böyleyim. Bir de müzik çalıyor şimdi orada. Böyleyim. Yani ben gayet rahatım. O arada da radyoyu açmıştı zaten e, hocamız. Yani şey e, şeydeki alandaki hoca. Bana şey dedi, tam da burada oturuyor. Rahatsız olduysam ve dikkatini dağıtıyorsa kapatabilirsin dedi. Şöyle bir baktım hoca. Hocam ben gayet iyiyim ve çok rahatım dedim. Evet çok iyisin <laughs> yaptı böyle. O yüzden bir tek orada konuştu benimle. Sonra bu arada dakikamı bitirmeden, yani bir şey dakikam bitti. Alanımı tamamen bitirmemiştim. Bir arkaya dönüş, kaç kilometreydi arkaya dönüşümüz vardı. Onu yapmamıştım. Onu yaptım. Bir de ne, neydi hata yaptım? Bir anda önüme B İ M arabası geçti. Ee, orada ben normal yürüyordum. O bir anda geçti. Yani hani hata ve her şey ondaydı. İbrahim'in arabası. İbrahim'in telefonu çalıyor. Ha, mesaj gelmiş. Neyse. Ee, orada bir korku oldu içeri, içimde şey olarak, yani hani ne oluyorum ya, hani bir hata mı yapacağım acaba diye bir korkmuştum. Endişe ettim yani orada birazcık. Ama ondan hariç çok iyiydi. Çok rahattı. O B İ M arabasını geçtim. Işıklarda durdum. Size oranın şeyini belki e, burada bitirdim sınavı diyebilirim belki, eğer koyabilirsem, ekleyebilirsem. Unutmazsam inşallah. E, bitirdim. Ve kısa yoldan hemen çıktık. İbrahim'in önüne çıktım. Şimdi ben böyle bittim ya. Arabadayım. <clears throat> Kendimi düzelttim şöyle. Yaptım, çıktım. Böyle sonra bir Kendimi tutamadım, gülmeye başladım tabii ki de. Çünkü İbrahim dedi ki biliyorum ben kazandın falan yaptı. Neden, nereden biliyorsun dedim. Çünkü başka ara yoldan girdik. Dedi ki vaktim bitti, ben tahmin ettim dedi, hemen geldiniz dedi. Öyle sonra o yağmurun altında, tabii çok yağmur yağıyordu ben arabadan indiğimde. O yağmurun altında sarıldık. Ee, Allah razı olsun, bütün desteğini, bütün e, böyle heyecanını, sevincini benimle yaşadı. Sonra zaten e, ilk izlediğiniz bölümde izlemişsinizdir ya da diyeyim. E, arabanın içinde ıslak bir şekilde başladım ilk videoya. Hemen tuttum arkadaşlar kazandım falan demeye. Öyle çok güzel, çok heyecanlıydı. Ben çok mutlu oldum. Çok e, sevinerek e, aldım e, ehliyetimi. Evet, şimdi şey alayım. Kartımı almaya gideceğim. Ben başvuru yaptım. Ödemelerimi İbrahim sağ olsun yaptı. Hani birini bankamatikten yaptı. E, birini de havale etmişti galiba hesaplarına. Sonra ben dün gittim arkadaşlar, bekledim. Ee, sistem gitti dediler. Sistem gittiği için bize kağıt üzerine her gün kişi başı kaç kişi gelecekse sabaha ayarladılar. Neden? Çünkü biz randevuyla gittik. Sistem gittiği için, bizden olmadığı için hata, ee, onlardan olduğu için bizi tekrar çağıracaklar. Yani bugün şu an ben gün vereyim mi? Vereyim. Bugün cumartesi günü ve ben salı günü geri gideceğim. Yani dün gitmiştim, izin almıştım. Bu yeni müdürümüz ve yeni müdürümüzün <laughs> bize birazcık böyle bir korkulu anlar ve hani böyle korku demeyeyim de böyle bir stres sokmuştu hocam, müdürü, yeni müdürümüz. O yüzden izinler konusunda biraz tırsıyorum yani. Alsam mı almasam mı, ne yapsam falan gibisinden. Öyle izin aldım gittim ama tekrar gidip e, kartımı alacağım hayırlısıyla. Erva'mızın düğününü atlattık bu üç ay ya bu iki ay içerisinde. Hem ehliyet hem Erva'nın düğünü derken biraz zorladı bizi. O yüzden çok mutluyum elhamdülillah. Hayırlısıyla da kartımı alırsam benden mutlusu ne ala. Beni buraya kadar izlediyseniz arkadaşlar çok teşekkür ederim. Allah razı olsun. Beğenilerinizle, yorumlarınızla destek olursanız çok çok sevinirim. Ee, özellikle gülerseniz, eğer benim bu komik anlarıma gülüyorsanız lütfen gülücük atın. Daha da çok hoşuma gider. En azından kimler izliyor onu görmüş olmak istiyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.
Cantiknya buat bibirku tak berhenti tersenyum. Uh, akhirnya ku menemukanmu, jawaban dari setiap harapku yang tulus menerimaku dengan segala kurangnya aku. Kau buktikan kepadaku.